Habire videolarla TikTok. Oradan kendini Erdoğan sonrası döneme hazırlıyor. Kurtlar Vadisi müzikleriyle. O çıkmış diyor ki hiç utanmadan sıkılmadan İsrail'in Gazze'yi işgal planını kınıyormuş. Bu plan İsrail'in planı değil ki, Trump'ın planı. Ondur anlatıyor. Bir kere çıkıp da Trump'a laf edebiliyor musunuz? Erdoğan, sen de bu yaptıklarına bakınca Allah korkusu da yok ama sende bir tek Trump korkusu var, onu görüyorum. Buradan Beşiktaş stadında TÜGVA'lı gençlere pankart açtırıp Mescid-i Aksa'ya saldırı olunca ağzını açamayanlara söylüyorum. Biz durduğumuz yerdeyiz. 1970'lerde Karaoğlan Ecevit nasıl Filistin Kurtuluş Örgütü'nün yanındaysa, nasıl Yaser Arafat'ın yanındaysa Filistin'in yanındayız. Nasıl Deniz Gezmiş ve arkadaşları Filistin davasındaysa oradayız. Ömrü bu Filistin davasında geçmiş insanlar şimdi hayretle, dehşetle Erdoğan'ın Amerika hayranlığına, Netanyahu ile kayıkçı kavgasına, Filistin'de açlıktan ölen çocukları izlemesine yanıyorlar. Açıkça söyleyelim, bütün maskeler düşmüştür. Biz Erdoğan'ın geçmişte Filistin'e sahip çıkan partisinin, Necmettin Erbakan'ın oğluyla da birlikte Filistin mitingi yaptık. Saadet Partisi'yle de yaptık. Bütün muhalefet partilerinin samimiyetine inanıyorum. Erdoğan'ın samimiyetsizliğini bu millete şikayet ediyorum. O milli görüş gömleğini çıkardı attı. Giyenlerle derdim yok. Onlara selam olsun. Filistin'e selam olsun. Musavvat Başkan, Dün çok güzel açıklamalar yaptı. Buradan, bu meydandan Musavvat Başkan'a ve bütün muhalefet liderlerine sesleniyorum. Ayrı ayrı partileriz. Ayrı şeyler düşünür söyleriz. Ama bu rejimin değişmesi için, güçlü meclisin gelmesi için, milletin bu içindeki harap olmuş halden kurtulması için, yeniden demokrasi için, yeniden cumhuriyet fikri için hep beraberiz, omuz omuzayız, hep birlikte olacağız. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Değerli Tuzlalılar, İstanbullular, 19 Mart darbesinin üstünden tam 140 gün geçti. Neredeyse 5 ay. Hala iddianame yazılmadı. Emin olun yazılamıyor. Yazılmıyor değil. Yazılamıyor. Her şeyi birbirine karıştırdılar. Önce yalancı şahitlerle, gizli tanıklarla göya 3 tane odun vardı ya, meşe, ladin, neydi bir de? Çınar. Adı Çınar olanlar falan alınmasın. Ben Akın'ın odunlarına söylüyorum. O 3 odunla dünya kadar iftira attılar. Birini ispatlayamadılar. Mahkeme, yüksek mahkeme diyor ki gizli tanığın beyanı tek başına olmaz. Kanıtını da bulacaksın. Bulamadılar. Sonra iftira mekanizmasına giriştiler. İnsanları evlatlarıyla, çocuklarıyla, eşleriyle, aileleriyle ve yıllardır kazandıkları şirketleri, servetleriyle tehdit ettiler. Bunlara teslim olanlar oldu. İmzayı atayım, evladıma kavuşayım diyenler oldu. Namusuyla bunlara direnmeye devam edenler oldu. Ben buradan açıkça söylüyorum ve bugünün tarihi bir çağrı yapacağım. Bakın, işin geldiği nokta şudur.
Kimse yargılanmaktan, sorgulanmaktan, suç izlediyse cezalandırılmaktan muaf değildir. Bir hırsız varsa partisi olmaz. Hırsız CHP'li ise de Allah belasını versin, AK Partili ise de Allah belasını versin. Ama namuslu insanlara hiçbir kanıt yokken iftira attıranlar şimdi onlara kanıt bulamadıkları için iyice telaşa kapılıp bir yandan saçmalarken bir yandan da akıl almaz şeylere cüret etmeye başladılar. Şu anda buradan mesleklerini kötü yapan, kötüye kullanan bazı savcılarla onların elçisi, aracısı bazı avukatların gidip kişilerle görüşüp beni savcı bey yolladı, avukatlığını yapacağım, şu ifadeyi vereceksin, şunları söyleyeceksin, şu kadar da para vereceksin diyerek bir çetenin İBB İstanbul Büyükşehir Belediye davası borsası oluşturduğunun, bununla ilgili duyumlar değil, kanıtların elimizde olduğunu Türkiye'ye ilan ediyorum. Bir avukatın adı M.Y. Tam mı söyleyeyim? Mustafa Yıldırım. Bir avukatın gezip şirketleri sana da şu gelebilir bu gelebilir, şöyle yaparsan seni kurtarırım dediğini, bazı tutukluların aileleriyle temas kurduklarını, hatta bugün içeride olan bir tutuklunun geçmişte bunlarla görüştüğünü, bu avukatın dediği parayı bankadan çektiğini, dekontelde, bu avukatın yolladığı kişilere banka şubesinde teslim ettiğini, tarih belli, saat belli, dekont belli, kamera kayıtları orada ve bu kişilerin bu parayı